Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı bir dizi program için Sakarya'ya geldi. Bakan Yumaklı ilk olarak ülkenin önde gelen kivi üreticilerinden bir işletmede erken kivi hasadına katıldı. Üreticilerle bir araya gelerek tarımsal üretimde katma değerli ürünlerin önemine dikkat çekti. Ayrıca bakan Antalya ve Muğla'da çıkan orman yangınlarıyla ilgili yapılan müdahaleler ve alınan önlemler hakkında da bilgi verdi.
İri, evet. Fark ettim onu.
Ve Yeni Zelanda'dan getirdik ilk anaçları, burada çoğalttık.
Ha, devam.
O ülkelerden daha iyi verim aldık burada. Ve
İçeride o aldı farklı hem de bunun ihracatı için çok önemli de bir şey oldu.
evet, ve geleneksel bir tüketim alışkanlığı oluştu içeride bu.
Evet. Hem de son
C vitamini çok yüksek.
Üretiminden tüketimine kadar takip ettiğimiz için aroması korunuyor.
bahçeyi daha fazla şey Evet, bence de tamam. Değerli arkadaşlar, bugün Sakarya'dayız. Ülkemizin en büyük kivi üreticilerinden bir işletmemizin erken kivi hasatında beraber olduk. Tabii tarımsal üretim çok dışsal etkilere maruz kalabilen bir sektör, bir üretim şekli. Hem yeni üretim desenlerini oluşturmak, hem alternatif ürünleri oluşturmak, katma değerli ürünlerin üretilmesi için gayret sarf etmek son derece önem arz ediyor. Kivi de bunlardan bir tanesi. Bu bölgenin özellikle üretim desenini de değiştirmiş durumda. Türkiye'de 2025 yılında bizim kivi rekolte beklentimiz yaklaşık 90 bin ton. Bunun 7500 tonunu Sakarya üretiyor. Yaklaşık sanıyorum bu 7500 tonun da 7000 tonu ihraç edilecek. Yani tabii bütün Türkiye'den ama biraz önce arkadaşlarla konuştuğumuzda bunun %65'inin buradan Sakarya'dan hatta bu bahçeden ihraç edildiğine dair görüştük, konuştuk. Elbette ki bu tür ürünlerin, katma değerli ürünlerin bir zamanlar ülkemizde olmayan ürünler olduğunu ama bugün itibariyle sadece bizim değil aynı zamanda etrafımızdaki ülkelerin de bu ürünün tedarikiyle ilgili Türkiye'ye başvurduğunu söylemek lazım. Elbette ihracat rakamını artırmak için elimizden geleni de yapacağız. Bu ürünün başka bir özelliği daha var. Sadece ihracat için konuşmuyoruz elbette. İstanbul gibi çok önemli bir pazara yakınlığı da başka da bir avantajı bize getirmiş oluyor. Tabii dediğim gibi üretim desenlerini değiştirmek, katma değerli ürünlerin üretilmesini sağlamak, o bölgeye, o iklime, o toprağa uygun ürünlerin üretilmesini sağlamak son derece önemli. Ben buradan bütün üreticilerimize teşekkür ediyorum gayretleri için.
Tabii tarımsal üretimin bir diğer önemli ayağı da tarım teknolojilerini kullanmak. Özellikle bu tür ürünlerin üretilmesinde tarım teknolojilerinin izleme, değerlendirme, veri analiz etme, bunların uygulamalarda, kararlarda, kararları bina ederken önemli olması da son derece kıymetli. Değerli arkadaşlar, malumunuz bu sene ülkemiz çok farklı iklim değişikliğinden kaynaklı problemlerle yüzleşti. İşte Şubat ayında zirai don oldu. Nisan ayında yine zirai donun etkisini çok yoğun bir şekilde hissetmiş olduk. Kuraklık oldu çok büyük alanlarda. Bunlarla ilgili elbette üreticilerimizin her zaman yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Zirai donla alakalı 23 milyar civarında tarım sigortası olan üreticilerimizin ödemelerini yapmaya başladık. Tarım sigortası olmayan ancak çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üreticilerimizin de maliyetlerini karşılamak üzere bir çalışma başlatmıştık Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla. Bu da yaklaşık 23,5 milyar tutarında bir rakama denk geliyor. Bunların da ödemelerine başladık, başlıyoruz. Kasım ayının sonuna kadar 23 milyar Tarsim ödemeleri, 23,5 milyarda diğer ödemeler olmak üzere 46,5 milyar lirayı biz üreticilerimizin hesaplarına geçmiş olacağız. Ben tekrar buradan tarım sigortasının bundan sonra bizi bekleyen iklim değişikliği ve farklı meteorolojik olaylardan etkilenmenin olumsuz sonuçlarından olumsuz sonuçlarını elimine etmek adına mutlaka ama mutlaka tarım sigortası yapılması gerektiği konusunda buradan üreticilerimize iletmiş olalım. Bu hasatımızın hayırlı bereketli olmasını diliyorum. Erken kivi hasatı inşallah ülkemizde diğer meyve çeşitleri içinde bereketli bir adımın ilk başlangıcı olmuş olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı, uğurlu, bereketli olsun. Sağ olun.
Bu yangınlarla ilgili Antalya ve Muğla'da akşam.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Evet, yani bir önceki gece yarısı çıktı bu yangınlar maalesef. Yani gece 23'ten sonra, hatta gece saat 2'de çıkan yangınlar oldu. Tek bir tane yangın değildi o. Antalya'da aynı gece 6-7 tane yangın oldu. İşte Muğla'da yine hakeza ona benzer. Şu anda sadece Muğla Köyceğiz'de arkadaşlar ulaşılması zor bir alan var. Oraya yoğunlaşmış vaziyetteler. Hani oraya herhangi bir araç vesaire çıkaramıyorsunuz ama yine de onun çarelerini arıyorlar arkadaşlar. Tabii hava ile alakalı müdahalelerimiz devam ediyor.
Antalya'da, Alanya'da önce çıkan yangın büyük oranda şu anda arkadaşlar enerjisini düşürdüler. Büyük oranda da kontrol altına alındı diyebiliriz. Ancak bundan 5 kilometre ötede yeni bir yangın daha çıktı Aksu'da maalesef. Şu anda onunla uğraşıyor arkadaşlar. Günün ilerleyen saatlerinde buradan iyi haber vereceğiz. Ben hep şu hatırlatmayı yapıyorum, tekrar söyleyeyim. 15 Ekim'e kadar, yani yağışların inşallah bütün ülkemizde etkili olduğu zamana kadar mutlaka bizim çok hassas davranmamız gerekir. Bir şey olmaz demememiz gerekir. Bahçelerde yaptığımız temizliklerin çerlerini, çöplerini yakmamamız gerekir. Bakın çok ufacık bir problemin devasa alanları yaktığını görüyoruz. Elbette biz yangınları söndürmekle ilgili hemen oraya ulaşıyoruz. Bununla ilgili gerekli müdahaleleri yapıyoruz ama neden yansın? Yine bunu söylüyorum. Hassas olacağız. Açık alanlarda ateş yakmayacağız 15 Ekim'e kadar. İnşallah bu süreci de mevcut yangınlarla ilgili süreci de bugün itibariyle eğer başka da bir şey çıkmazsa tabii arkadaşlarımız sonlandırmış olacaklar. Ben tekrar yangın çıkan illerimize, Muğla'ya ve Antalya'ya geçmiş olsun diliyorum.